iLASIK ameliyatı kişiye özel yapılan bir ameliyat. Özellikle bir wavefront ölçümü kullanılıyor. Bu wavefront ölçümü kişinin gözlük numarası dışında görme kalitesini, görüş kalitesini etkileyebilecek birçok özelliği değerlendirmemizi sağlıyor. Hedefimiz hastaları normal %100 ya da 20'de 20 diye bahsedilen görüş kalitesinin daha da üst düzeyine çıkarabilmek. Bu ameliyatı biz miyop, hipermetrop ve astigmatlı olan gözlere, yani gözlüğe ve kontak lense bağımlı olan gözlere uyguluyoruz.
Gözlüğü ben 20 yıldır kullanıyorum ve o benim için aslında olmazsa olmaz. Bir keresinde babamı tanıyamamıştım. Uzaktan geliyordu ve bana el sallamıştı. Ben de niye bu adam bana el sallıyor olmuştum. <laughs> Yani yaklaştığında görmüştüm babamı.
Gözlükleri çıkarttığı zaman lens kullanıyorsun. Lens kullandıktan sonra gözlerin çok yoruluyor, batma oluyor. Lenslerini çıkarttığı zaman sürekli gözlüklerini aramaya başlıyorsun.
Şimdi mesela arkadaşlarla sinemaya gidiyorum. 3D film oluyor ve 3D filmi de çok severim. Gözlüğüm var, üzerine bir de 3D gözlük takıyorum. Tabii film bir de 3 saatse artık burnum ağrımaya başlıyor ikisini birden taşımaktan.
Hastalarımız lazer yöntemiyle bıçaksız olarak ince bir tabaka ayrıldıktan sonra bu işlemi yaparken hiçbir şey hissetmiyorlar tabii. İkinci aşamada da lazer uygulamasına geçiliyor. Bu lazer uygulaması, lazer profili her göze özel planlanıyor. Nasıl parmak izimiz özelse, kişiye bağlı değişiyorsa gözümüz de öyle.
Ertesi günü hemen iş başıma döndüm.
Çoğu insan bana soruyor, gözlerin kapalı mı çıktın? Hani kaldın mı hastanede? İşlem bittikten sonra sadece hani 10 dakika dinlendim. Sonra yürüyerek çıktım.
Ameliyattan sonra hastalarımız ilk günden itibaren gözlüklerden kurtuluyor. İşlerine güçlerine geri dönüyor hastalarımız. Çok büyük kısıtlamalar önermiyoruz. Sadece birkaç hafta süreyle damla kullanmaları gerekiyor.
Hani bu kadarını da görebileceğimi, lenssiz, gözlüksüz bu kadar görebileceğimi, net görebileceğimi düşünmüyordum.
Gözleriniz açık ve her yer cam gibi. Yani hangi numarayı takarsam takayım o netliği hiçbir zaman göremezdim.
İyi ki de yaptırmışım.
Artık gözlüğe ihtiyacım yok.